Abimiz, kardeşimiz İlhan Bey'in bu gecede beni arzu etmesi, sizlerle buluşturması beni ayrıca mutlu etti efendim. Kendisine sonsuz saygılarımı sunuyorum. Biricik evladı Deniz kardeşimin bu akşam, bu gece nişanındayız. Allah izin verirse, şu ekoyu biraz alabilir miyiz? Allah izin verirse inşallah sanıyorum Mayıs'a doğru da Almanya'da Hamburg'da olacağız. Arzu ettikleri için beni kendilerine müteşekkirim. Sağ olsunlar, var olsunlar. Allah mutlu, bahtiyar etsin, tamamını erdirsin. Sağ olun. Bu arada sizlerle 25 sene geçti. 25 sene ve Orhan Esen medyasız, reklamsız, Allah'ın önce, Allah'ın sonra sizlerin sayesinde hala buralara gelip sizlere konser veriyoruz. Ekmeğimizi kazanıyoruz sesimizden. Ne mutlu bana, şükürler olsun. Sağ olun, var olun efendim. Sağ olun. İnşallah yakın zamanda bir televizyon programına başlıyoruz. Soyadımız gibi inşallah eseceğiz. Eylül-Ekim döneminde. Bundan sonra inşallah karşı karşıya sık geleceğiz. Evet, güzel bir damar parçayla başladık. Arkasına ne diyelim? Güzel bir, güzelmiş, çirkinmiş, önemli değil mi Hicaz yapalım. Ben ona vurgunum, onu isterim. Aklıma bin türlü çılgınlık gelir. Kalbe söz geçmiyor, canım efendim. Kalbe söz geçmiyor, canım efendim. Allah Allah, alkış bekliyoruz. Böyle güzel müzisyenlerin yan yana gelmesi. Mücahittin Bey'e ve değerli kardeşlerimize teşekkür ediyorum. Hepsi ayrı ayrı güzeller, sağ olsunlar. Teşekkürler, sağ olun. Allah Allah Allah.
Güzelmiş, çirkinmiş, önemli değil. Ben ona aşığım, onu isterim. Aklıma bin türlü çılgınlık gelir. Kalbe söz geçmiyor canım efendim. Ben ona vurgunum, onu isterim. Bir kuru selamı gönderebilsem yakarım bu canı eğer benimse. Bir kuru selam gönderebilsem yakarım bu canı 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 eğer benimse. Alamaz elimden Azrail gelse. Kalbe söz geçmiyor canım efendim. Ben ona vurgunum, onu isterim. Haydeler!
Her şeyi bir yana atacak kadar, kendini zincire vuracak kadar, kendini ateşe atacak kadar, ben ona vurgunum, onu isterim. Kalbe söz geçmiyor canım efendim. Bir kuru selam gönderebilsem, yakarım bu canı eğer benimse. Bir kuru selamı gönderebilsem, yakarım bu canı, bu canı eğer benimse. Ağlamaz elimden Azrail gelse, kalbe söz geçmiyor canım efendim. Ben ona vurgunum canım efendim.